Nereye geldik? Biraz burası hakkında bilgi verir misin?
Evet, burası Ferreira Costa. Burası bir yapı market. Ha, bu Türkiye'deki işte Koçtaş gibi, Bauhaus gibi, Tekzen gibi. Ama bayağı büyük. Güzel ürünler var. Yardımcı oluyorlar. Bugünkü niyetim freze ucu almak.
Ne almak?
Freze ucu, el frezesi ucu. Bu alete uygun. Freze. Görüşmek üzere.
Yine buralara bir şeyler koymuşlar bak.
1099. 1700 liraya. Yani bu hakiki deri değil herhalde.
Sanmam. Güzelmiş aslında. Bu 2200. Şu 1000. Ayağı kırılmış.
Çok güzel aslında.
Sergilerken kırmışlar daha, düşün yani. <laughs> Fakat şey bu. Çekyat bu. Yani açılıyor. Bayağı iyi yani. Çekyat olarak. Bu taraf yemek alanı. Bu sol taraf. Burada çok iyi bir peynirci var. Minas Gerais'ten. Sonra oradan alışveriş yapacağız. Şimdi genel olarak burayı görelim. Yani bir nevi Ikea gibi de burası aynı zamanda. Her şey var aslında eve dair.
190. İyiymiş.
290.
Belki alabilirim bundan bir tane. Gerçi var. Ha, şu.
Şu senin istediğin şey galiba.
Bundan alacağım ben. Hı.
400'den 300'e düşmüş.
Bunu alabilirim.
Matkap 200'e. Black and Decker ne kadar ucuz ya.
Bunu alabilirim. Gerçi ufak ama.
Bundan yok mu sende?
Yok. Gerçi ufak, bunun biraz daha büyüğü lazım.
He? Anlamadım.
Ufak bu. Biraz daha büyüğü lazım ama bu fiyatı bayağı iyi. Alabilirim.
Bu Wonder şeyin markası.
Wonder.
Brezilya üretimi.
Şundan işte. Evet.
Bu da öyle. Evet. Made in Brazil.
Aslında şöyle bir şey de yapalım ama.
Sana bu mu lazım?
Yani çok lazım değil şu anda.
Bu nedir?
Bu şey güç kaynağı mı? Benimle alakası.
Bizim süpürgenin bir üst modeli. Ha, bizim çocuk burada.
Bak bu da 209. Daha
Boa tarde.
ucuz olabilir.
Obrigada.
Gerçi mesela.
Gidelim çocuğun yanına, alacağımızı alalım, sonra bak bunlara. Boa tarde.
Ne?
Sendeki makine, bahsettiğim makine bu mu?
Evet.
Freze dediğim bu mu yani?
Yok. Öyle dediğim bu.
Ha bu şey, pardon. Şunun gibi bir şey.
Şu işte. Ha.
Şu.
Evet. İşte bunu uçlardı işte. Aynısı.
Muhtemelen şu iki arkada bu uçlar.
Ama ona bakacağım bak şu işte güzel.
Daha önce de bakmıştık.
Ama çok pahalı.
Bu?
Daire testere.
E bundan sende yok mu?
Yok.
Var. Ha, sabit var.
Benim tezgah var.
Şeye bakalım mı tezgahlar kaç para olmuş? İndirim var çünkü. Şu taraf, şuradan geçelim. Biz kaç almıştık?
2000 değil de yani. Pahalanmış mı?
Pahalanmış.
Hmm. Verdim, bu güzel.
Nasıl?
Bu tam benim benlik bu.
Bu Wonder marka.
Hmm.
Bunu Biliyorsun.
Evet.
1070'ten 900'e. Benzin fiyatları düştü diye herhalde bu. Ya da dolar.
Precisando de alguma ajuda?
<laughs>
<laughs>
Tudo em ordem?
Como?
Tô bem.
I have a wonder
<laughs> Como?
Tupia?
Peça por isso.
Senta. Bunun no.
Seria a tupia? Seria a tupia mesmo?
No, no, aqui, aqui.
Ou seria só o suporte?
No sei. Se você.
Isso aqui.
Aha, mesmo.
Ha, no. O değil.
O değil mi?
Yok, ondan istemiyorum. Bunu uçlarından istiyorum.
Tamam, peça por.
A fresa.
Ha, fresa.
Ha?
A fresa?
Ha, fresa, fresa.
É.
Senta, Senta 6'ydı değil mi?
Ses.
S, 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 S.
Ses. Número ses.
Eu só vou ter o conjunto, que é isso aqui, ó.
Ha, şu.
Bak gösteriyor. Aha.
Eu só vou ter o conjunto.
Telefon.
Ha, sadece bu varmış.
Telefon. Telefon kim arıyor?
Ha, bir saniye kapatayım. Evet, Brezilya'da nereden alışveriş yaparsanız yapın böyle bir mantık var. Elektrikle çalışan herhangi bir aygıt aldığınızda mutlaka test ediliyor. Test yapıldıktan sonra da test edilmiştir diye damgalıyorlar. Böylelikle bozuk ürün almıyorsunuz hiçbir şekilde.
Eita, pode gravar.
YouTube. <laughs>